üç, iki, bir.
Tablet o?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle elma yiyeceğiz.
Evet. Nasılmış Can?
Oh, çok güzel.
Evet. Güzel.
Anneannem verirse güzel olur da.
Hı? Hı?
Babaannem verirse çok güzel olur.
Hı?
Arkadaşlar çok sulu.
Evet arkadaşlar, bunu yemelisiniz. Hı? Tadı da mis gibi arkadaşlar.
Evet.
Eymen düzgün dur. Oh, çok güzel.
Gel.
Finger. Hmm.
Babaanne.
Hı.
Squid Game'in ikinci bölümü geldi. Onu izledik. Bütün bölümlerine.
Ha, nerede?
Hem de bunu hem de bunu oyunu oynadık.
Televizyonda.
Değil mi Eymen?
Hı.
Hı hı. Hı
İnimin cumhurge. İnimine cumhurge.
hı. Ağzıma solu solu yiyecekler geldi.
Arkadaşlar. Numaramız beş yüz elli üç altı yüz kırk seksen üç yetmiş dört.
Arkadaşlar kanalıma abone olun benim kanalıma.
Arkadaşlar benim kanalım Ayşe Öztürk.
Aa, söyleme.
Ee, benim kan Eymen'in kanalı aşağıda. Benim kanalım yukarıda.
Ne diyor?
Arkadaşlar ben tuvalete gidip geliyorum.
Ne tuvalete ya? Şimdi yeni gittin ya.
Bak.
Arkadaşlar buradan gidiliyor. Ben aşağıdaymışım. Arkadaşlar tuvaletimi yaptım geldim. Çok güzel.
<laughs> Çok ne yaptı?
Güzel yiyin elmalarınızı. O ortası, ortasını yeme.
Benim kanalıma abone olun. Eymen'in kanalı aşağıda, bunu izlemek istediğinizde program Eymen'in Eymen'in resmini tıklayın ve Eymen'in bir milyon tane videosu var. Benim bir milyar tane. Oh, çok güzeldi.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Benim otuz bin kanalım var.
Eymen'in otuz bin kanalı var. Benim de otuz bin kanalım var. Eymen'in bir milyon
Arkadaşlar aşağıya tıklamayı unutmayın.
aşağıya tıklayın. Yoksa sizi döverim.
Aa.
Tıklamazsanız döverim.
Öyle denir mi?
Eymen yine tuvalete gitti. O geldi anda. Ablamın kanalı aşağıda. Bu bir beğeni hak etti.
Onun içine ne çıkardın?
Ablamın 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 resmini tıkla. Buna bir tane kanalı olur. Benim iki tane benim otuz bin kanalım var.
Benim kırk bin.
Benimki de kırk bin. Eymen'de bir de izleyin, tamam mı? Hemen e, ilk önce Eymen'i izleyin, daha sonra da bana izleyin. Beni izleyin.
Ne yapıyorsunuz siz?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Video. Video çektik.
Video çektik. Görüşürüz.